Hem meleklere imanın saadet-i dünyeviyeye medar cüz'i bir numunesi şudur ki, ilmihalden iman dersini alan bir masum çocuğun yanında ağlayan ve masum bir kardeşinin vefatı için vavela eden bir çocuğa ağlama, şükreyle. Senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti. Orada gezer ama bunu böyle kuvvetle, imanla, kalple söylemek. Ağızla böyle psikolojik terapi olsun diye söylemek değil. Hakikatini inikas ettirip böyle oradan söylemek. Merak etme. Evet, kalbinde bunu duy. Senin kardeşin meleklerle beraber cennete gitti. Orada gezer, bizden daha iyi keyif edecek, melekler gibi uçacak, her yeri seyredebilir deyip feryat edenin ağlaması tebessüme, sevince çevrilmesidir. Ben de aynen bu ağlayan çocuk gibi bu hazin kışta ve elim bir vaziyette gayet diyor elim iki vefat haberini aldım. Biri hem âli mekteplerde birinciliği kazanan, hem Risale-i Nur'un hakikatlerini neşreden biraderzadem merhum Fuat. İkincisi hacca gidip sekerat içinde tavaf ederken, Allah Allah vefata bak, tavaf içinde vefat eden alime hanım namındaki merhume hemşirem. Bu iki akrabamın ölümleri İhtiyarlar Risalesi'nde yazılan merhum Abdurrahman'ın vefatı gibi beni ağlatırken imanın nuruyla Masum Fuat ve o Saliha hanım insanlar yerinde meleklere, hurilere arkadaş olduklarını ve bu dünyanın tehlike ve günahlarından kurtulduklarını manen, kalben gördüm. O şiddetli hüzün yerinde büyük bir sevinç hissedip hem onları hem Fuad'ın pederi kardeşim Abdülmecid'i hem kendimi tebrik ederek Erhamur Rahim'e teşekkür ettim. Bu iki merhumeye rahmet duası niyetiyle buraya yazıldı, kaydedildi. Rabbim bu iki merhumeye rahmet eylesin, onların şefaatine mazhar eylesin. Bizi de böyle talebi ulum olarak hüsnü hatime ve imanı kamille Cemalullah'la ruhunu Rabbim bizim ihtiyacımıza binaen kabzetsin. Dünyamızı, ahiretimizi, ebedi hayatımızı Kur'an'dan gelen iman nuruyla Rabbim nurlandırsın. Bizi hep nurun içinde nurla, nurun içinde nurla, Kur'an nuruyla nurlandırsın inşallah. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. El Fatiha.